Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklarla Honda EM1 e modelini detaylıca bir inceleyelim diyoruz. Elimizde neler var? Teknik özellik listeleri, Honda Türkiye'nin sitesinden bilgiler, bir broşür, bir de sık sorulan sorular var galiba. Amacımız şu, bütün bu verilerden sizin için hani gerçekten neyin önemli olduğunu çıkarmak. Bu elektrikli scooter şehir hayatında ne sunuyor onu anlamak. Özellikle böyle pratik, sessiz, bir de çevre dostu, emisyonsuz bir çözüm arayanlar için ilginç bir seçenek gibi duruyor sanki. O zaman hadi başlayalım bakalım neymiş bu EM1e? İlk olarak şey sorusu akla geliyor. Bu scooter kimin için yapılmış? Kaynaklara bakınca hedef kitle oldukça net aslında. Gençler, şehirde yaşayanlar, özellikle de hani işe, okula falan gidip gelenler, kısa mesafeler için.
Evet. Tasarımı da tam bunu destekliyor zaten. Baksana, boyutlar çok kompakt. 1860 milimetre uzunluk, 680 milimetre genişlik. Hani şehir içinde kıvrak olmak için ideal. Bir de o görsellerde gördüğümüz düz zeminli basamak alanı var ya.
Evet, o önemli.
Ve sele yüksekliği sadece 740 milimetre, bu bayağı alçak sayılır. Yani farklı boydaki sürücüler rahatça kullanabilsin diye düşünülmüş. Ayakları yere kolayca basabilmek, özellikle trafikte dur kalk yaparken hani büyük rahatlık.
Hı hı.
Genel olarak şık, böyle minimalist, tam bir şehirli kimliği var. Renkler de öyle, siyah ve beyaz. Sade yani.
O zaman Honda'nın sitesinde vurguladığı o sürüşü kolay lafı boşuna değil. Bu alçak sele, düz zemin, bunlar hep kontrolü arttırıyor değil mi? Manevra kolaylığı sağlıyor.
Aynen öyle.
Bu da mesela yeni başlayanlar veya belki daha kısa boylu sürücüler için bayağı önemli bir avantaj olabilir.
Kesinlikle. Sadece yeni başlayanlar için de değil. Tecrübeli sürücü bile şehir içinde sıkışık trafikte park etmeye çalışırken falan bu pratikliği arar. Yani o kolay kullanım hissi aracın genel karakterini oluşturuyor diyebiliriz.
Peki, gelelim işin kalbine, yani performansına. Teknik verilerde ilginç bir ifade var. Teker içi 3 fazlı fırçasız motor. Bu tam olarak ne demek oluyor? Yani avantajı ne? Güç 1.7 kW ama tork 90 Nm. Bu 90 Nm tork ne hissettirir şehirde?
Ha, o teker içi fırçasız motor önemli bir detay. Yani motor doğrudan arka tekerleğin içine yerleştirilmiş. Bu hem yerden kazandırıyor hem de zincir, kayış gibi aktarma elemanlarını ortadan kaldırıyor. Daha verimli, daha az bakım demek bu. Fırçasız olması da yine aynı şekilde verimlilik ve daha uzun ömür anlamına geliyor. Şimdi 1.7 kW güç, yani yaklaşık 2.3 beygir belki kulağa az gelebilir ama elektrikli araçlarda asıl olay torktur. 90 Nm tork özellikle düşük hızlarda ve kalkışlarda şaşırtıcı derecede iyi bir ivmelenme sağlar.
Yani ışıklardan kalkarken falan oldukça seri hissettiriyor.
Hissettirecektir. Şehir içi akıcılık için bu tork değeri çok daha önemli güçten.
Anlıyorum. Yani o ilk hızlanma hissi, o atiklik şehir içinde fark yaratıyor diyorsun. Peki enerji meselesi? Batarya, elektrikli deyince akla ilk o geliyor. Lityum iyon olduğu ve çıkarılabilir olduğu yazıyor. Bu gerçekten müthiş bir şey.
Kesinlikle. Honda buna özel bir isim de vermiş. Honda Mobile Power Pack. Çıkarılabilir olması inanılmaz bir esneklik. Bir de ağırlığı sadece 10.2 kilo. Yani çok ağır da değil.
Taşıması kolay yani. Kolunun altına alıp eve, ofise götürüyorsun. Normal prizde şarj ediyorsun. Özellikle hani apartmanda yaşayanlar, garajı olmayanlar için bu şarj derdini büyük ölçüde bitiriyor. Bu sadece bir kolaylık değil. Bence elektrikli scooter kullanmanın önündeki en büyük engellerden birini kaldırıyor.
Evet, bu özgürlük hissi çok değerli gerçekten. Peki menzil ne kadar gidiyor tek şarjla? Kaynaklar 41 kilometre diyor. Yeterli mi bu sence günlük kullanım için?
Şöyle söyleyeyim, 41 kilometre menzil Honda'nın hedeflediği kullanıcı kitlesi için, yani o bahsettiğimiz kısa mesafeli günlük kullanıcılar için genelde yeterli olacaktır.
İşe gidiş geliş gibi.
Evet, işe, okula git gel gibi. Tabii şunu unutmamak lazım. Gerçek kullanımda menzil, hani sürüş tarzına, yolun eğimine, taşıdığın yüke göre biraz değişebilir ama 41 kilometre fena bir değer değil. Şarj süresi de yaklaşık 160 dakika, yani 2 saat 40 dakika.
Hızlı sayılır.
Evet. Gece taksan sabaha hazır ya da ofiste öğle arası falan bile bayağı bir yol alır. Enerji tüketimi de verilmiş 47 watt kilometre. Bu da düşük bir değer. Yani kilometre başına maliyeti oldukça düşük olacak demek. Ekonomik yani.
Teknik detay meraklıları için şeyi de ekleyelim. Batarya 50.3 volt, 29.4 amper saat kapasiteliymiş. Menzil ve şarjı etkileyen temel değerler bunlar. Aracın genel boyutlarına, ağırlığına bir daha bakalım. Dingil mesafesi 1300 mm, yerden yüksekliği 135 mm, toplam ağırlık batarya dahil 95 kilo. Nasıl hissettirir bu 95 kilo?
95 kilo bu sınıf için aslında oldukça hafif. Hani başta konuştuğumuz o alçak sele 740 mm ve düz zeminle birleşince bu ağırlık scooter'ı çok kolay kontrol edilebilir hale getiriyor. Özellikle yavaş giderken, manevra yaparken, park ederken veya trafikte dururken dengede kalmak çok daha kolay olur. O hafiflik güven veriyor.
Hı hı.
Bataryanın kendisi zaten 10 küsür kiloydu. Onu çıkarınca daha da hafifliyor. Belki itmek gerekirse falan kolaylık sağlar. Yani evet, kullanımı yönetmesi çok rahat bir ağırlık bu.
Gelelim yol tutuşa, konfora. Şasi tipi çelik omurga altı diyor.
Bu ne anlama geliyor basitçe? Süspansiyonlar nasıl peki?
Çelik omurga altı yani underbone frame, basitçe scooter'ın ana iskeletinin ayakları koyduğun yerin altından geçen sağlam bir çelik boru veya yapıdan oluşması demek. Bu scooterlarda çok yaygın kullanılan hem sağlam hem de üretim maliyeti düşük bir tasarım. Şehir içi hızları için gayet yeterli. Süspansiyonlara gelince önde 31 milimetrelik teleskopik çatallar var. Bildiğimiz standart motosiklet ön süspansiyonu. Arkada da çift amortisör yani twin shock.
Standart yani.
Aynen, bu segmentin standardı bunlar. Şehir içindeki ufak tefek bozuklukları sönümler, stabilite sağlar. Hani öyle çok lüks bir konfor beklememek lazım ama işini yapar. Şehir için yeterli.
Frenler peki çok önemli. Önde disk fren var, 190 mm, tek pistonlu kaliper diyor. Arkada kampana fren, 110 mm. Bu kombinasyon yaygın galiba.
Evet, ön disk arka kampana bu sınıfta maliyeti düşürmek için sıkça kullanılır. Ama önemli bir artısı var. Kombine fren sistemi yani CBS.
Ah, evet, o ne işe yarıyor tam olarak pratikte?
Şöyle çalışıyor. Genellikle sadece arka fren kolunu sıktığında bile sistem otomatik olarak ön frene de bir miktar fren gücü gönderiyor. Bunun iki faydası var. Birincisi toplam durma mesafeni kısaltıyor.
Güzel.
İkincisi ve belki daha önemlisi özellikle acil durumlarda veya acemi sürücüler için frenlemenin daha dengeli olmasını sağlıyor. Tekerlerin kilitlenme riskini azaltıyor. Yani daha güvenli, daha kontrollü durmanı sağlıyor. ABS kadar gelişmiş değil ama yine de önemli bir güvenlik katmanı.
Anladım. Yani panikle tek frene asılsam bile motorun dengesini korumaya yardımcı oluyor. İyi düşünülmüş. Lastik ebatları da ön 90-90 12, arka 190 10 imiş. Tipik scooter lastikleri bunlar da. Gelelim şu küçük ama hayatı kolaylaştıran detaylara, donanımlara. Neler var listelerde? LED aydınlatma mesela. Artık standart gibi ama önemli tabii.
Kesinlikle. Gece hem yolu görmek hem de başkaları tarafından fark edilmek için LED farlar ve stop lambası şart. Bir de dijital LCD gösterge paneli var diyor kaynaklar. Hızını, tahmini kalan menzilini, hangi modda gittiğini, bir de tabii en kritik bilgi, batarya yüzde kaç, hepsini oradan net görüyorsun. Okunaklı olması önemli.
Ve benim favorim, USB soketi. Type A tipiymiş. Şehirde koştururken telefon şarjı bitmesin yeter. Bu resmen can simidi gibi bir şey.
Aynen öyle, günümüzde olmazsa olmaz.
Peki eşya gözü falan var mı? Eşya taşımak için ne düşünülmüş?
Var var. Koltuğun altında 3.3 litrelik ufak bir saklama alanı var. Hani kask sığmaz büyük ihtimalle ama ufak tefek eşya, eldiven, katlanır yağmurluk falan alır.
Bir de ön panelin sol iç tarafında 500 mililitrelik pet şişe sığabilecek bir cep varmış. Bu da çok pratik.
O cep iyi fikirmiş gerçekten. Başka?
Var. Gidonun altında katlanan bir kanca var. Alışveriş poşetini falan asmak için. Artçı için tutamaklar ve standart olarak arka bagaj taşıyıcı da geliyor. O taşıyıcıya istersen sonra ayrıca bir çanta, top case takıp depolama alanını bayağı artırabilirsin. Yani günlük kullanım için düşünülmüş pratiklikler var.
O zaman Honda'nın vurguladığı temel artıları şöyle bir özetleyebilir miyiz? Kolay sürüş dedik tasarım sayesinde.
Kolay şarj, o çıkarılabilir batarya sayesinde.
Hı hı. Düşük bakım maliyeti, elektrikli motorda yağ filtre derdi yok.
Ve ekonomik kullanım, hem enerji tüketimi düşük hem de işletme giderleri.
Ve tabii hepsinin üstüne çevre dostu olması. Sıfır emisyon, sessiz, temiz ulaşım. Bu da artık şehirler için çok çok önemli bir faktör. Evet, Honda EM1 e. Üzerine bayağı bir konuştuk, kaynakları didikledik. Gördüğümüz kadarıyla Honda tam da şehir içi kısa mesafe kullanıcısını hedefleyen, pratik, kullanımı kolay, modern bir elektrikli scooter yapmış. Özellikle o çıkarılabilir batarya olayı bence en vurucu noktası. Düşük bakım ve sessizlikte cabası.
Kesinlikle. Günlük koşturmaca için tasarlanmış bir araç. Temel teknolojileri LED, USB, dijital ekran ve güvenlik özelliklerini de unutmamışlar. Bataryayı evde, işte şarj edebilme kolaylığı. Tabii şunu da eklemek lazım. 41 kilometre menzil ve hani mütevazi performansı daha uzun yol yapan veya daha yüksek hız isteyenler için uygun olmayabilir. Hedefi belli yani.
Çok doğru bir tespit. Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra sana son bir soru sorayım. Şöyle bir düşünelim. EM1e gibi böyle kompakt, ulaşılabilir elektrikli scooterlar şehirlerimizde yaygınlaşırsa, sence bu ne gibi değişimler getirir? Yani sadece ulaşım şeklimizi mi değiştirir, yoksa daha ötesi var mı? Mesela şehir planlamasını, sokakları nasıl kullandığımızı falan etkileyebilir mi uzun vadede?
Özellikle batarya teknolojileri geliştikçe, şarj noktaları arttıkça, bu minik, çevik, sessiz araçların büyük şehirlerdeki rolü ne kadar büyür sence?
Bu çok güzel bir soru. Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Yani bu tür araçların yaygınlaşması bence birçok şeyi değiştirebilir. Mesela kişisel araç sahipliği yerine paylaşımlı sistemleri daha cazip hale getirebilir. Daha az yer kaplıyorlar, park sorununa bir nebze çözüm olabilirler. Daha sessizler, şehirlerin gürültü kirliliğini azaltabilirler.
Evet. Belki de ileride şehir merkezlerinde sadece bu tür hafif elektrikli araçlara izin verilen bölgeler bile görebiliriz, kim bilir. Tabii bunun için altyapının, özellikle şarj altyapısının ve yasal düzenlemelerin de buna ayak uydurması lazım. Ama potansiyel olarak şehir hayatını daha sürdürülebilir, daha yaşanabilir kılma güçleri var bence.
İlginç bir gelecek tablosu çizdin. Bu detaylı inceleme için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.